Arkadaşlar selamünaleyküm. Amerikan ördeği çiftleşmesini göstereceğim size. Dişi yattı. Muhtemelen çiftleşecekler. Şimdi birazcık su gördükleri zaman çiftleşiyorlar. Şu anda da yağmur yağıyor. Gölet oluştu. Hüsnü'nün de Hüsnü de ekmek derdinde. Hüsnü bir siktir git bak. Vallahi dayak yiyeceğim. Bak. Bir git oğlum ya. Bak la, Allah Allah. Hüsnü'ye bak. Dişi hazır da erkek biraz naz yapıyor arkadaşlar. Kalkmasına da izin vermiyor. Şöyle yakınlaştırayım. Amerikan ördekleri arkadaşlar ördek familyasından ama tam bir ördek değildir. Bir su kuşudur arkadaşlar normalde de adı ördek diye geçiyor işte. Aslında tam bir ördek değildir. Bütün ördekler yeşilbaştan türemedir. Bunu da bir not olarak düşün. Yalnız Hüsnü hiç rahat durmuyor. Bana vuracak. Lan oğlum nasıl adamsın sen ya? Ulan her bokun altından sen çıkıyorsun ya. Bir bırakmadın ya şu hayvanları ya. Lan kel pezevenk git şuradan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bak Hüsnü git şuradan ya. Git. Git. Bak la. Oğlum Hüsnü bir git ya. Lan ne zaman birisi bir iş yapsa sen çıkıyorsun piyasaya ya. Bak la. La bak la bak la bak la. Allah Allah. Vallahi döveceğim seni bak. Git.